Bu hafta ekonomide neler oldu?
Bu hafta neler olmadı ki? Borsa kapanış gününde yükseliş gösterdi. BIST 100 endeksi 34.26 puan ve %0.31 artışla 11.116 puana çıktı. Bankacılık endeksi %0.70, holding endeksi %0.89 değer kazandı bu hafta.
Kira artış oranlarında bir değişiklik var mı?
Eylül ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte kira artış oranları da netleşti. TÜİK verilerine göre Eylül ayında enflasyon aylık %3.23, yıllık %33.29 oldu. Buna göre Ekim ayında kira artış oranı %38.36 olarak belirlendi.
Bu Amerika'daki olaylarla ilgili bir bilgin var mı?
Amerika Birleşik Devletleri'nde federal hükümet Senato'daki bütçe anlaşmazlığı nedeniyle resmen kapandı. Bu gelişmelerin etkisiyle altın 2025 yılı başından bu yana %47'den fazla değer kazandı. Bu arada hafta sonuna girmeden altının gramı güne yükselişle başlamasının ardından 5172 liradan işlem görüyor. Euro bölgesinde üretici fiyatları geriledi. Euro bölgesinde üretici fiyat endeksi Ağustos ayında bir önceki aya kıyasla %0.3 düştü. Verilere göre ABD üfe Ağustos'ta hem bir önceki aya kıyasla hem de geçen yılın aynı ayına göre %0.4 azaldı. Altının rekor üstüne rekor kırmasıyla bazı yatırımcılar gümüşe yöneldi. Gümüş fiyatları 14 yılın zirvesini gördü. Son 9 ayda gram altının getirisi Türk lirası üzerinden %70 iken gram gümüşün getirisi %80 oldu. Eylül başında 51 lira olan gümüş hafta sonundan önce 63 liradan alıcı buluyor.